Arkadaşlar merhaba, Bu Benim İşim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Piksel Aqua marka 12 aşamalı pompalı su arıtma cihazımızın filtre değişimini yapıyoruz. Öncelikle bu gibi yararlı videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. 12 aşamalı su arıtma cihazımızda 3 adet ön filtre, 1 adet LG membran filtre, 4 adet mineralli, detoks, alkalin ve tatlandırıcı filtre bulunmakta. 3 adet ön filtre 6-8 ayda bir, membran filtre 18-24 ayda bir ve diğer 4 filtremiz 12-18 ayda bir değişim gerekmektedir. Filtre değişimine başlamadan önce şebeke suyunun vanasını kapalı konuma alıyoruz. Daha sonra pompa adaptörünün fişini çekiyoruz. Şebeke suyundan gelen hortumunu su girişinden, atık su hortumunu atık su girişinden, son olarak musluk suyu hortumunu musluk suyu girişinden çıkartıyoruz. Filtre değişimi arıtma cihazımızın bulunduğu yerde zor olacağından ben cihazda bulunan tankın içindeki suyu tamamıyla boşaltarak değişim yapmayı uygun gördüm. Bu işlemi yaparken tankın üstündeki vanayı kapatıp mutfak tezgahında tekrardan vanayı açıp suyu tamamıyla boşaltalım. Filtre değişimine üzerinde 1, 2, 3 rakamları yazan ön filtrelerle başlıyoruz. Filtrelerin hortumlarından, dirseklerinden ayırıyoruz. Bu işlemleri komple çıkartıp dışarıda yapalım. Hortum ve filtre bağlantılarını dirsekten düz tornavida veya ucu sivri bıçak yardımıyla yapabilirsiniz. Dirsekte bulunan renkli mandala baskı uygulayarak çıkartabilirsiniz. İşlemimize 3 tane ön filtreyi temizleyerek devam ediyoruz. Ben şebeke suyundan gelen hortuma dirsek takıp filtreleri temizledim. Şebeke hortumunu birinci filtreden takıp dirsek kullanarak suyun 3. filtreden çıkmasını sağlayalım. Bir süre siyahımsı su akacak. Temiz su, berrak su akana kadar suyu akışına bırakalım. Bu 3 tane ön filtre temizleme işlemini yapmazsanız diğer filtrelere pis su gitmiş olur. O yüzden mutlaka temizleme işlemini yapalım. Hortum bağlantılarını yaparken ok yönlerini takip edin. Birinci filtre oku yönü aşağı bakacak, ikinci filtre oku yönü yukarı bakacak, üçüncü filtre oku yönü tekrardan aşağı bakacak şekilde bağlantı yapalım.
Temizleme işlemi bittikten sonra yeni filtre bağlantılarımızı yapıyoruz. Şebeke suyunu girişini takip ediyoruz. Girişinden içeri giren hortumun ucunu birinci filtrenin üst kısmına takalım. Birinci filtrenin alt kısmına pompanın sağındaki hortumu takalım. Pompanın solundaki hortumun ucunu ikinci filtrenin altına takalım. Yalnız ikinci filtre ters duracak ve ok yönü yukarı bakacak. İkinci filtrenin üstüne dirsek ve hortum bağlantısı yapıp üçüncü filtrenin üst kısmına takalım. Burada dikkat etmemiz gereken birinci ve üçüncü filtre düz, sadece ikinci filtre ters duracak. Üçüncü filtrenin alt kısmına diğer tarafa yani membrana giden hortumun ucunu takalım. Tekrar kontrol edelim. Su girişi hortumunu birinci filtreye, pompanın sağındaki hortumu birinci filtrenin altına, pompanın solundaki hortumu ikinci filtrenin altına, ikinci filtreden üçüncü filtreye dirsek kullanıp bağlantı yapıyoruz. Daha sonra üçüncü filtrenin altına diğer membrana giden hortumun ucunu takıyoruz. 3 adet filtremizi taktık. Kapağımızı kapatıyoruz. Cihazımızın diğer tarafında bulunan filtrelerin değişimiyle devam ediyoruz. Bütün filtreleri dirseklerinden çıkaralım. Eski filtrelerimizi dışarı alalım. Ben önceden bağlantı işlemini yapmıştım. Bu işlemi cihazın üzerinde göstermek istiyorum. Su arıtma cihazıyla satın alınan montajı hazır halde gelen eski filtrelerin bağlantı dirsekleri vida tarzında çevirerek çıkarılmaktadır. Bu dirsekleri yeni filtrelerimizde kullanmayacağız. Dirsekleri artık çöpe atabilirsiniz. Yeni filtre alırken yeni dirsek siparişi vermeyi de unutmayın. Eski filtreleri cihazımızdan çıkardık. Burada sizi zorlayan beyaz kutuda mavi renkte olan membran filtre olacak. Bu mavi filtreyi pense yardımıyla sağa sola çevirerek ve yukarı çekerek çıkartabilirsiniz. Mavi renkte membran filtreyi beyaz kutuya oturttuktan sonra diğer filtrelerimizi takıyoruz. Cihazımızda filtrelerin görünümü bu şekilde olacak. Filtre üzerinde ok işaretleri var. Ok işaretlerinden yönü aşağı bakacak filtremiz detoks ve alkalin filtredir. Ok işaretlerinden yukarı bakacak filtremiz de beşli mineralli ve tatlandırıcı yazan filtremiz olacaktır. Öncelikle diğer tarafta bulunan 3 adet filtrenin 3. filtresinden gelen hortumu beyaz kutudaki membran filtrenin üstüne takıyoruz. Membran kutusunun altında 2 adet kısa ve uzun dirsek bulunmaktadır. Kısa dirsekten gelen hortum atık su girişinden gelmektedir.
Uzun dirsekten gelen hortumu takip edip yeşil filtrenin üzerindeki T bağlantı dirseğinin üst kısmına takalım. T dirseğin solundan gelen hortumu cihazda bulunan su tankına bağlayalım. Yeşil filtrenin altından beşli mineralli filtrenin üst kısmına hortumu bağlayalım. Yalnız beşli mineralli filtrenin ok yönü yukarı bakacak. Beşli mineralli filtreden detoks filtreye bağlantı yapalım. Detoks filtre üzerindeki ok aşağı bakacak. Detoks filtreden tatlandırıcı filtreye bağlantı yapalım. Tatlandırıcı filtrenin ok yönü yukarı bakacak. Son olarak tatlandırıcı filtreye cihazımızda musluk yazan girişten gelen hortumu bağlayarak filtre bağlantı işlemlerini bitirmiş oluyoruz. Buradaki filtrelerimizin görünümü bu şekilde olacak ve artık bağlantı aparatlarını düzgün bir şekilde cihazımıza yerleştiriyoruz. Ne kadar cihazımıza yerleştirme işini düzgün yaparsak cihazımızın kapağı da güzel kapanacaktır. Cihazımızı tezgah altına yerleştirelim. Pompa adaptörünü takalım. Şebeke su hortumunu su girişine, atık su hortumunu atık su girişine ve musluk su hortumunu musluk girişine takalım. Su tankının vanasını açalım. Şebeke suyunun vanasını açalım. Gördüğünüz gibi filtrelerimize ve su tankına su dolacak. Filtrelere suyumuz dolduktan sonra musluk vanasını açıyoruz. Doldur boşalt şeklinde 3 defa tankımıza ve filtrelere suyu doldurup bir süre lavaboya bu suyu akıtıyoruz. Bu işlem sonrasında filtrelerimiz temiz ve artık suyumuz içmeye hazır olacaktır. Arkadaşlar, cihazımızdan çıkan eski filtrelerimizi kestik ve içinden neler çıktığını merak ediyorsanız diğer videolarımıza bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, su arıtma cihazımızın filtrelerini değiştirdik. Bu gibi yararlı videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.